Arkadaşlar bu dersimizde e, biraz yaptığımız projeye bir iki makyaj yapacağım. Çok fazla uğraşmayacağım. Bunlardan bir tanesi toolbar kullanacağız. Şimdi ana sayfamızı açalım. Oraya bir toolbar ekleyelim. Şuraya clear yapalım önce. Şunların tamamını kapatayım. Ana penceremizi açalım. Şimdi buraya bir toolbar. Nasıl buraya init menu bar yazmıştık? Değil mi? Bir tane de toolbar ekleyelim arkadaşlar. Init toolbar. Burada olsa açtırtabiliriz. Evet, bunu buna butonlar ekleyeceğiz zaten. Toolbar. Neredeyiz? Her şeyin dışında mıyız? Hayır. Bu metodu herhalde daha önce yazmış mıyız? Evet. Ben bunu başta bu metodu ekleyeceğimi düşünmüşüm. Ve buraya hazırlığını yapmışım arkadaşlar. Tool Toolbar J toolbar yeni toolbar demişiz. Şuraya bir tane J toolbar toolbar eşittir new J toolbar diyelim. Şurada return'e gönderelim. Kim istiyorsa return toolbar. Tamam. Ana panelimizi şu an new border layout yapacağım. Ana sayfamızda. Şimdi ana panelimize bakın şöyle yapalım. Add acaba add J toolbar mı? Yok. Add doğrudan init toolbar metodunu getiriyor. Border layout'un north'una. Kuzey. Toolbar nedir? Bir görelim bakalım ne yaptık önce. Dikkat edersen şurada boş bir çizgi çıktı. Buna butonlar ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım. J buton. Şimdi niye ben kısa yol butonları ekleyeceğim? Mesela en fazla kullandığım satış buton eşittir new J buton. Buna satış diyelim. Birazdan zaten bu yazıları kaldıracağım. Nerede kullanacağım bunu? Satış butonu toolbar'ıma ekleyeyim. Toolbar. Evet. Satış butonu.
Bir görün bakalım. Bakın arkadaşlar, burada artık bir toolbar çıktı ve burada satış. Siz bunu açık bırakırsanız bunu taşıyabilirsiniz. Yüzen şekle getirebilirsiniz. Yerine geri gider. Bunu kapatmayı falan da öğreteceğim size. Ben bunu burada bırakacağım. Bir de buna böyle satış demeyeceğim. Tamam, böyle hani yazı yazmayacağım. Bunu hatırlarsanız label'lar, e, şeyler kullanmıştık. Resimler kullanmıştık. Şimdi projeme bir resimler diye bir klasör oluşturuyorum. Folder'la yapıyorsunuz. Paketle değil. Peki. İkon arşiv diye bir site var arkadaşlar, oraya gidiyoruz. Evet, sitemiz bu. Şimdi burada satışla ilgili bir ikon arıyorum. Sell. Satış. Buy. Artık neyse. Şu mesela olabilir. Bakın bunu alalım. Buna güzel bir size. Büyük mü olsun? Değil mi? Birazcık şu kırk sekizde alalım. Bunu copy image desek bakalım doğrudan yapıştırabiliyor muyuz? Paste. Yok. Doğrudan yapıştırmıyor. Şunu alalım. Save image. Masa üstüne gönderelim bunu. Ne diyeyim? Satış. Bu olsun. Güzel bir resim. Geldi. Şuradan masa üstüne açayım. Evet, şu. Bunu keselim. Resimlerin içine bunu yapıştırıyorum. Arkadaşlar artık burada satış P N G'm var. Yani tamam mı? Ve bu satış P N G'sini buradaki butonumda etiket olarak kullanıyorum. Image icon diyorduk değil mi? Satış ikon eşittir new image icon. Yolunu gösteriyoruz. Resimler satış nokta P N G. Şuna artık bunu vermeyeceğim. Satış ikonu vereceğim. Çalıştıralım bakalım projemizi, ne göreceğiz.
Gördünüz mü? Artık projemde bu var. Tamam, makyajımıza başladık. Buna bastığımda satış işlemleri penceresi açılsın. Şu satış. İsterseniz aynı ikonun bir de küçüğünü indirelim. Buraya logo olarak onu bindirelim. Olmaz mı? Hadi bakalım. Makyaj yapması zevkli. Küçüğü yirmi dört piksellik olanı yeter diye düşünüyorum. Buna satış menü diyor. Şuradan alalım. Yine resimlerin içine. İstiyorsanız menü ikonları için yeni bir folder oluşturalım. Menü diyeyim ben buna. Bunun içine yapalım. Bir de toolbar yapalım. Düzenli dursun değil mi projemizde? Şu satışı şunun içine koyalım. Tabii ki buradan da bunun toolbar'ın içinde olduğunu artık belirtmemiz lazım. Menü barımızda burada da imaj ikonu oluşturalım. Bakın şu menü barımızda şunun üstünde menü bar oluşturmadan önce imaj ikonlarımızı oluşturalım. Burada da satış ikon demekte herhangi bir şey görmüyorum. Satış menü ikon da diyebilirsiniz. Karıştı, kafanız karışıyorsa satış menü ikonu olsun. Resimlerin içinde, menünün içinde satış menü nokta P N G idi. Yok, değil mi? Şimdi bunu sat, satış yap. Şuradan yaptık. Satış menü ikon yaparsak ne olacak bir bakalım. Dikkat ederseniz artık o ikon burada da gözüküyor. Buradaki yalnız çalışıyor. Değil mi? O ikonu şuraya da koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunu da siz yapın. Buradaki çalışmıyor. Hadi bunu da çalışır şekilde getirelim. Satış yap. Şunu alacağız. Ben size birkaç tane menü ikonu koyacağım. Sonra da bu dersi de bitireceğiz. Satış butonuna Add Action Listener, New Action Listener. Tamam.
Artık çalışırız. New satış G U I dediğimiz zaman artık penceremiz burada da çalışır kurma duruma geldi. Tanımlamaları falan yok. Gerek yok. Stok hareketleri ve kasa işlemleri oraya koyalım. Stok. Stok. Translate'ten stock'a bakalım neymiş. Storage. Stock. Stock. Budget. Hard. Reserve. Reserve. Rezerve. Reserve inventory'dir. Reserve, reserve store'dur. Rezerve inventory de olabilir. Bakalım. İkon arşive gidelim. Aratalım. Inventory. Bir şey çıkıyor mu? Evet. Bizim için stok ikonu bu olabilir. kırk sekiz piksellerini kullanmıştık zannedersem. Buna biz ne diyeceğiz? Stok. Bir de yirmi dört pikselden alalım. Stok menü olsun. Hadi bakalım. Öbürü de ne istiyorduk? Bir de kasa işlemleri. Kasa. Kasa. Kasaya da bakalım. Neymiş kasa? Kasa. Save. Case. Herhalde case diye geçecek. Checkout. Çıkış, kasa, ayrılma. Kasa, muhafaza, kaplama. Durum, dava, kasa, olay, çanta, kılıf. Acaba hangisi? Case. Biz kasaya checkout diyebiliriz. Muhtemelen checkout. Bunu da indirmiş olalım bu arada. Case diyelim bakalım. Yazar kasa diyelim. Cash register. Cash. Cash diyelim. Kasa. Şu güzel. Burada da kırk sekiz piksel olan alalım. Bir de yirmi dört piksel olanı menüye alalım.
Herhalde olayı anlamışsınızdır arkadaşlar. Burada stok, stok menü, kasa menü, bir de kasa. Bunların hepsini alıyoruz. Şu resimlerin içine ilk önce bir kaydedelim. Normalleri toolbar'a, bunları menüye. Şöyle baktığımız zaman resimlerimiz burada. Yani projemizde makyaj yapıyoruz. Devam edelim. Neredeydi bizim toolbar'ımız? Şöyle. Her şey devam edelim. Kopyalayalım. Satış. Bu ne olsun? Stok. Stok. Stok buton. Stok ikon. Stok buton. Stok buton add action listener. Stok G U I. Evet. İkincisine bakalım. Geldi mi? Store. Evet. Üçüncüsünü yapalım. Öbürü de neydi? Satış mı? Kasa, stok, pardon, stok. Bu da kasa olacak. Kasa. Kasa. Kasa P N G. Kasa buton. Şunlar kopyalayalım. Kasa ikon. Kasa buton. Dedik. Kasa butonu add action listener. Kasa G U I. Görelim. Bu da kasamız. Projemizi buradan da açtırtabiliyoruz. Bunun böyle yüzmesini istemiyorsanız toolbar'ı oluşturduğumuz yerde set floatable false derseniz artık bu sabit olacaktır arkadaşlar. Yüzmez. Peki menülere de ekleyelim. Stok hareketleri ve kasa işlemlerine menülerimizi de ekleyelim. Nerede bunlar? Şunları çoğaltalım. Stok ve kasa.
Kasa stok. Stok işlemleri. Item nerede? Stok hareketleri. Kasa işlemleri. İzleyelim. Evet. Menülerimiz de geldi. Şu an gayet şık. Orta boş. Ortada bir işlem yaptırmak isteyebilirsiniz. Bir şeyler koyabilirsiniz. Bir şey koymayabilirsiniz. Bir logo çizebilirsiniz kendiniz. Bir de logo tasarlayalım, onu oraya koyalım. Illustrator'la bir logo çizmiş olalım sizinle beraber. Bil Market miydi? Bil P Market. Bil Market diye bir yazıyı logoya çevirelim. Doğru mu? beş yüz on ikiye beş yüz on iki güzel bir ölçü. Standarttır. Çok basit bir şey tasarlayacağım arkadaşlar. Bil P Market. Bunun ismi Bil. Bakalım Türkçe karakterleri olmaz gerçi. Bil E Market. Böyle bir logo olsun. Peki. Orta olsun. Güzel bir karakter seti var. Peki. Siz grafik biliyorsunuz. Şu efektlere bakalım.
Hem glow hem güzel oldu. Tamam neyse. Şu P'yi silelim. Bir market olsun. Süper. Bunu kaydedelim. Masaüstü. Bu da logo. Niye gibi kaydet kaydediyorum? Çok değişik bir şey yapmış olalım. Onu direkt resimlerin içine kaydedelim. Bu. Ne yapacağız? Bunu ekleyeceğiz. Nereye ekleyeceğiz arkadaşlar? Ana panelimiz nasıl? Nerede bizim ana panelimiz? Evet, burada bir border layout'tı değil mi? Ana panelimiz zaten border layout'tı. Şimdi yine bir imaj ikon oluşturacağız. Şunu alayım. Orta panele bir label ekleyeceğiz arkadaşlar. Buna satış ikon değil, logo ikon. Resimlerin içinde direkt logo P N G. Bir J label oluşturacağız. J label logo label eşit new J label. Buraya logo ikonunu verelim. Şimdi bunu da ana panelimizin ortasına ekleyelim. Logo J label border layout'ın center'ına. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu da sizin istiyorsanız bu şekilde çalışan bir projeniz oldu. Bunlar da bizim makyaj işlemlerimizdi. Arkadaşlar dönemi bu derste kapatıyorum. Heh, kapatmadan önce bir şey daha anlatacağım. Bir de raporlamalar vardı arkadaşlar. Rapor için ne kullanıyoruz? Ee, Jasper Report.
Arkadaşlar Jasper Report diye bir raporlama eklentisi var. Jaspersoft Community. Siz buradan her türlü raporlamayı aldırtabilirsiniz projenize. Bunu kullanması birazcık emek istiyor. Öğrenmeniz gerekiyor. Nasıl yaptığıyla ilgili bir sürü doküman var. Araştırın, YouTube'dan bakın. Bir de raporlama işlemleri var arkadaşlar. Bunu e, bu da gerçekten e, şeyi projemize renk katıyor. Peki arkadaşlar, bunu da anlattıktan sonra size e, veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Derslerinizi güzel, sıkı şekilde çalışın. Bir sürü şey öğrendik. Artık siz tam bir yazılımcı olabilirsiniz. Bunları bu derste, bu videoları izleyerek de bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın neredeyse kusursuz bir market otomasyonumuz var şu an. Ee, inanın bunları e, yapması hiç zor değil. Zaten beraber yaptık. Başlangıçtaki halini hatırlayın ve şu anki haline bir bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Arkadaşlar, ailelerinize selamlar. İyi geceler.